Specialty Occupation için diploma zorunluluğu değişti. Eskiden H bir B vizesi alabilmek için başvuran kişinin üniversite diplomasını doğrudan başvurduğu işle birebir örtüşmesi gerekiyordu. Ancak yeni değişikliklerle bazı durumlarda başvuru sahibinin diploması doğrudan işle ilgili olmasa bile benzer bir alandan aldığı diploma, iş deneyimi ve ek sertifikalarla bu başvuru kabul edilebilecek. Bu değişiklik özellikle bilişim sektörü, I T, finans ve danışmanlık gibi alanlarda çalışanlar için büyük bir avantaj sağlayabilir. Örneğin eskiden bir kişi elektrik mühendisliği diplomasına sahip olup yazılım mühendisi olarak H bir B başvurusu yapmak istediğinde sorun olabiliyordu. Şimdi eğer başvuru sahibi ilgili bir alandan diploma aldıysa ve aynı zamanda yazılım geliştirme konusunda iş deneyimi veya sertifikaları varsa başvurusunun kabul edilme olasılığı arttı. Özetle U S C I S artık yalnızca diplomanın alanına değil, kişinin yetkinliklerine ve kişinin gerekliliklerine daha geniş bir perspektiften bakmaya başladı. Ancak bu esneklik tamamen garantili değil, İşverenin bu uyumu kanıtlayan belgeleri sağlaması gerekiyor.